Hepinize selam dostlarım. Ben King Kerim. Bugün sizlerle birlikte Katil Şerif oynuyoruz. Her zamanki gibi en sevdiğim oyunlardan biri. Bakın uçmada çok güzel şey geldi. Eskiden bakın direkt böyle uçuyordum. Ee, yapamıyordum ama artık böyle basıyorum bakın. Düşmeden böyle böyle yapabiliyorum. Yani bana çok güzel bir avantaj oldu. Bomba atıyorsun bari. Akapamalılar. Bomba bomba. Uf, şerif. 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 Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Şurada bir şey var mı? Tamam evet. Şuradan gidiyorum. Şöyle şöyle. Evet hadi. Bas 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 bas. Arkadaşlar adamları trollemek için şuradan yapıyormuş gibi yapacağım. Hoppala. Bakın çok kolaydı. Şimdi şuraya da saklanayım azıcık. Hatta burada mı saklansam ya? Çok güzel olur be. O beni görmesin değil mi? Şöyle silah aldım elime. Hadi bakalım. Katil kimse ona buradan bir tane vuracağım. Vallahi. Ay bombacı ne yapıyorsun ya? Durun ben ne yapacağımı buldum. Katil burada kendini gösterebilir. Ve ben de onu öldüreceğim. Katilin bu olduğunu içimde bir his var. Şuraya takayım. Yok bombacıydı ya o. Aga. Ne bakıyorsun la? Kılıç çıkaracaksan çıkar. Ben de seni vurayım. <laughs> Evet arkadaşlar başladık. Siz yokken biz kazandık. Hani kesinlikle kazandık. Oradan hiç çıkmadım. Allah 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 ne oluyor ne oluyor ne oluyor, geçmeliyim buraya. Oh, tamamdır geçtik. Kim kime vuruyor? Bana vurmayın diye. Tamam mı? Çünkü Şerif'in silahı arkadaşlar her yere geçebiliyor. Duvarların içinden geçiyor yani. O kadar güçlü bir şey ki. Benim de hayallerim de var. Birkaç tane bu oyunda.
Bir tane hayalim Bozok aşiretine katılmak. Yani kasayı ben direkt patlatabilirim böyle yaparsam. Ve bedava Robux kazanırım. Yani aga chatten ne diyorlar? Teklif edebilir miyim? Hayır. O Oğlum zor diye isim olur. Hiç bu la az önce de la demişti, bana demişti. E haç bu. Ne anlatıyor? Dı dı. Hop geldim. Ya son anda. Ablam ne yapıyorsun ya? Kahraman. Ne yazdın? Can. Her neyse. Bu. Dın dın dın. Oylar sıfır gelmesinler. Bu gelecek. Bu harita gelecek. Onlar gelmediler çünkü. Aga yo. İnşallah Roblox açılır değil mi arkadaşlar ya? Şu anda ben V P N açıyorum. Masumuz. Hop, şöyle yukarı çıkayım. Burada, burada ne var? Uf, çok kötü bir yermiş. Aa, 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 ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aga ben buradan nasıl çıkacağım? Ben buradan nasıl çıkacağım? İçeride çatışmalar oluyordur şimdi. Olamaz. Hadi lan hadi. Çok merak ediyorum lan her şeyi. Ablam sen değilsindir inşallah. Şöyle koş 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 koş. Ters tarafa. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop. Oğlum dursana, düşeceğim lan. Oğlum bak düş. Oyun falan çöktü neredeyse. Hadi lan. Kazandık.
Aga delirdi bu karakter. Vallahi kahraman olmasaydı ben ölebilirdim. Ne yazmış? Chatler ne diyorsunuz la? Bir baka bir bakasın. Hmm, Ofis üç. Ofis üçte. Ofis üçte. Ofis üç. Ofis.